Merhabalar, bu videomuzda bazı kış önerilerimizden bir detoks içeceği yapacağız. Aslında tam olarak detoks demek istemiyorum çünkü ben bunu her gün içiyorum. Her gün detoks yapıyor değilim elbette. E, vitaminimi taze meyvelerden almak adına e, her gün bu meyve suyuna ihtiyaç duyuyorum. Gerçekten şeker oranı da çok e, dengeli oluyor ve beni zinde tutuyor. Ayrıca hem vitamin hem mineral olarak da çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir meyve suyu hazırlayacağız bu videomuzda. Bu meyve suyunu çocuklarınıza da içirebilirsiniz. Ben kendi oğluma da içiriyorum her sabah. Dolayısıyla o da hani hem çok seviyor tadını, tatlı olduğu için. Çünkü içine koyacağımız pancar ya da elinizde belki siyah üzüm vardır. Üzüm onu çok güzel tatlandırıyor. Yaz mevsimindeyseniz eğer yazın kullanacağınız tabii ki meyveler daha farklı oluyor. Çilek katabilirsiniz, şeftali koyabilirsiniz, karpuz koyabilirsiniz, kavun koyabilirsiniz. Yazın tabii daha şenlikli oluyor bu meyve suları. Ama kışın ben kış meyvelerinden oluşan bir seçki yaptım. Burada neler var? Dilerseniz onlarla bir başlayalım. Kışın vazgeçilmez meyvelerinden mandalina. Mandalina yerine isterseniz portakal da kullanabilirsiniz. Ben mandalinanın tadını daha çok sevdiğim için onu tercih ediyorum. Soyulmuş olması lazım. Bir adet kırmızı elma. Kırmızı elma yerine ağız tadınız ekşiye yatkınsa yeşil elma da kullanabilirsiniz. Bir adet armut. Bir tane havucumuz var. Havucu isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Çünkü bu bir meyve değil ama ben tadını sevdiğim için ve meyve suyunda güzel bir tat bıraktığı için havucu kullanmayı tercih ediyorum. Diğer bir e, içeriğimiz ise pancar. Pancar e, biliyorsunuz salatalarda ya da yemeklerde kullanılan bir sebze ama ben bunu meyve suyunda tercih ediyorum. Çünkü çok güzel tatlı bir tat bırakıyor meyve suyunda. Ee, özellikle rengi de nefis oluyor. Bir adet küçük de zencefil kestim. Ee, zencefil de çok önemli bir gıda çünkü e, hem güzel bir tat veriyor hem de e, çok içinde besleyici çeşitli vitaminler ve mineraller mevcut. E, zencefili çok az kullanmaya özen gösterin, özellikle meyve sularında, çünkü çok çok acı yapabiliyor meyve suyunu. Evet, şimdi meyveleri kesmeye başlıyorum. Kabuklarıyla birlikte kesmek istiyorum çünkü kabuklarının faydalı olduğunu biliyorum. Sadece dörde böldüm bunları. Hiç önemli değil, çekirdekleri kalabilir. O içinde zaten eriyor gidiyor. Armudu da ikiye bölüyorum. Daha doğrusu dörde bölmek istiyorum. Daha kolay geçsin diye. Bu saplarını alabilirim.
Daha sonra havucu ikiye bölüyorum. Pancarı ikiye bölüyorum. Bunu elimle ayırdım. Zencefili de bu şekilde atacağım. Evet, şimdi meyve sıkma makinemizi çalıştırıyoruz. Hızlı bir şekilde meyvelerimizi atıyoruz. Meyve suyumuz hazır. Bu kadar çabuk bir şekilde hazırlandı. Hemen altına şöyle küçük bir bardak koymak istiyorum. Devam edenler buraya doğru akabilir. Ve bakalım tadı nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi kıpkırmızı bir görüntü. Bunu sağlayan pancar, az önce bahsettiğim gibi bu köpüğünü almıyoruz. Çünkü içinde böyle bir separatör var. O köpüğün gelmesini engelliyor. Biraz daha ekledim. Tadına bakıyorum. Şahane. Hepsinin tadını ayrı ayrı alabiliyorsunuz. Çünkü çok taze. Ee, zencefil, pancar özellikle baskın olduğu için renk olarak pancarın tadını çok lezzetli alıyorsunuz. Ama havucunkini de çok net bir şekilde hissediyorsunuz. Bu özellikle kış ayları için bence her gün içmenizi tavsiye edebileceğim bir e, meyve suyu. Hakikaten diğer kapalı içecekleri içeceğinize bence evde hani beş dakikada hazırlayabileceğiniz bir e, meyve suyu şiddetle tavsiye ediyoruz. Özellikle kış ayları için. Şu günlerde en çok ihtiyacımız olan şeyin vitamin olduğunu konuştuk. Taze bir meyve suyu hazırladık size. Siz de başka karışımlar önerebilirsiniz. Eğer bu konuyla ilgili farklı önerileriniz, yorumlarınız ya da sorularınız varsa lütfen videonun alt kısmına yazın ve abone olmayı da unutmayın.